Bundesliga üçüncüsünü. Şimdi baktığında Galatasaray Liverpool'u yeniyor, şunu yeniyor ama Frankfurt daha geri durumda. 5 tane yedi. Stuttgart 3. durumda Bundesliga'da. Bu takımı yenmek de önemli bir galibiyet abi. Kim ne derse desin. Önemli olan bazen bir şeylerin başlangıcı vardır. Anladınız mı? Hani böyle şampiyonluk falan filan demiyorum. Hani bazen güzel şeylerin, iyi şeylerin başlangıcı olur inşallah bu maç. Bu tarz maçları kazanmak çok önemli. Bazen mücadele etmek, kavga etmek, savaşmak gerekiyor abi, anladın mı? Mesela sondaki kavga gerekiyor abi. Anladın mı? İşte rakip takım şu bu beni ilgilendirmez abi. Tamam, orası Kadıköy. Oraya gelen adam, tamam mı? Gerekirse dayağı yiyip gidecek yani, yapacak bir şey yok. Bunu hep anlattım. Yavaş yavaş birileri bir şeyler demek ki söylemiş ki takıma bunlar gerçekleşiyor. Bu beni biraz olsun tabii ki hem umut verdi hem de mutlu etti. Futbol iyidir kötüdür, onu her zaman konuşuruz tartışırız ama bazen yüreğini ortaya koyması lazım. Bugün de bence birçok futbolcu yüreğini ortaya koydu, koymadı diyemeyiz. Savaştı, kavga etti, yeri geldiğinde dövüştü. Alvarez'e yapılan %100 kırmızı kart ayağı zaten ortada. %100 kırmızı kart. Sen bugün hakeme rağmen, hakem kötü performansına rağmen, Stuttgart Bundesliga 3. olmasına rağmen maç kazanabiliyorsan bu sadece ve sadece bütün oyuncuların, dışarıdaki oyuncuların, içeriye giren, sonradan giren, çıkan fark etmez hepsinin bir motivasyon da olup yüreğini sahaya koymasıyla oluyor. Bunu hep anlattım. Bunu başka türlü çözemezsin bu tarz maçları, tamam mı? Çünkü şimdi bana diyeceksin ki Stuttgart Bundesliga üçüncüsü iyi değildi miydi? Abi fark etmez. Yeneceksin, göndereceksin. Ben Fenerbahçe'nin bugün gol beklentisi zaten %100 daha fazlaydı. En az 3-4 tane atması lazımdı. Bak ben ona üzüldüm. 3-4 tane atıp bunları paketleyecektim buradan. Tamam mı? Çok daha böyle bir şey olacaktı. Ama tebrik ediyorum. Ya bak. Şimdi bazı maçlar vardır. Zevk almazsın, tamam mı? Ama kazanman lazım. Şimdi bu maçta zevk almadın falan filan. Abi benim için burada takımın görüntüsü önemli. Bir şeyleri değiştirme çabası önemli. Bunlara bakmak lazım. Şimdi İsmail'idir, işte şuyudur, buyudur. Kim yüreğini ortaya koyuyorsa işte, tamam mı? Bunlar zaten gözle görülür. Bu gemide devam etmek istemeyen, bu gemiden inmek isteyen zaten o belli olur bu yolculukta. Önemli olan şu an bu yolculukta bir yolculuğa çıkıldı. Yeni bir yolculuk ya bu. Bu yolculukta bu gemide Bu gemiyle birlikte zaferden zafere gitmek isteyen insanlar, futbolcular kendini ayırt edecek. Onlar ortaya çıkacak. Taraftar onlara sahip çıkacak. Öbürküler de zaten yaprak dökümü gibi dökülecek. Bu çok normal futbolda. İstemeyen, işte ne bileyim morali bozuk olan, canı sıkkın olan, ne bileyim hayatım güzel değil diyen, İstanbul güzel değil diyen adamlar gidecek. Çünkü burası Fenerbahçe. Burası böyle işte bilmem ne birisinin bahçesi, birisinin arka bahçesi bilmem ne falan da değil, tamam mı? İşte yok birisinin çiftliği de değil. Burası Fenerbahçe. Buraya gelecek. Maaşını da alıyorsa sonuna kadar o formanın hakkını verecek. Bu aşılanması lazım. Bence bu ufak ufak konuşulmaya başlamış. Sanki böyle bir aşılanma var. O böyle beni biraz mutlu etti, motive etti. Yani istek, arzu, işte şimdi sonuçta baktığında Bundesliga üçüncüsü yeniyorsun, geçiyorsun. Önemli olan takım olarak bugünkü mücadeleydi ve bence Stuttgart'ı yemek çok değerli abi. Kim ne derse desin çok önemli. Hiç kimseye de bu galibiyeti şey yaptırmaya gerek yok, anladın mı? Hani ya, ülke puanı Fenerbahçe sonuçta ligde işte ne bileyim geridedir, iyi oynamıyordur, işte seçimler olmuştur, bir şeyler olmuştur ama bu tarz maçları yemek her zaman büyüklük gösterir. Her zaman karakter gösterir. Bence bugün de Fenerbahçe takım olarak bir numarasından son numarasına kadar bence karakter gösterdi. Karakter de sonuç getirdi. Bazen bazı maçları savaşmak lazım abi. Bazen öyle güzel futbol şu bu belki olmuyor. Bu maçları savaşarak kazanacaksın. Ondan sonra bazı maçları da oynayarak güzel oyuna kazanacaksın. Ama bir şeyler iyi olacak gibi. Orta saha iyi olacakmış gibi. Bir mücadele var. Bir istek var. Bir kavga var. Yani Alvarez'e yapılan %100 kırmızı kart, Alvarez'in kavgası başlıyor. İşte Alvarez'in kavgasıyla birlikte ne bileyim İsmail'in kavgası başlıyor. Oradan Asensio, yani sürekli birilerinin kavgası başlıyor. Asensio bir gün belki çok çok iyi değildi. Bir şeyler aradı etti ama eksiklikler var mı? Muhakkak var. Ne gibi? İşte mesela akan oyunda bir anda mesela bir şey oluyor ceza alanda. İlla mesela Semedo'nun bir şeyi var. İlla o şutu arıyor mesela. Arama abi. Sete çevir. Döndür. Rakip zaten bugün gününde değil. Hissediyorsun onu. Hani illa şut atmak için şut atılmaz yani. Bazı pozisyonlarda daha böyle kalitesine yakışan şeylerde bir eksiklik var yani. Semedo'nun kalitesine, Asensio'nun kalitesine, işte Kerem mesela içeriye çekiyor. İşte Kerem içeriye çekti mi, bir tane adam eksiltti mi %100 gol diyorsun. İşte bugün bir iki tane ondan denedi. Bir iki tane daha fazla denemesi lazım. Yani hani Kerem'in beslenmesi gerektiği olay o. Kerem'in Güçlenebileceği en büyük şey ne? Neyden besleniyor Kerem? Birebirden. Yani kanattan içeriye çekip tam böyle vuracakmış gibi bir tane adam daha milli takımda bunu çok attı. Galatasaray'da çok attı. Benfica'da çok attı. Fener'de de muhakkak bunlardan çok atacak. Ama böyle sürekli şut çekip işte atağı bitirememek de iyi değil. Hani eksikler tabii ki var. Ama bugün genelinde benim izlediğim çok daha olumluydu. Stuttgart gibi takımı sonuçta kendi sahasına tıkayıp oradan çıkarmama çabası çok değerlidir. Çok önemlidir. Bunları da görmemezlikten gelemez kimse. Şimdi yine birileri bir şeyler anlatabilir ama net konuşmak lazım. Bugünkü galibiyet takımın savaşçı ruhuna, hepsinin isteğine, arzusuna buraya yenmeye gelmişler. Bugün buraya Stuttgart'ı devirmeye gelmişler. Bu kadar net. Bu net anlaşılıyor. Bu vücut dilinden anlaşılıyor. Skriniar'ın kavgasından, isyanından, işte Alvarez'in darbe yedikten sonra isyanından, bağırışından. Bunlar çok önemli abi. Bunlar çok değerli. Bazen bazı maçı kavga ederek, yüreğini ortaya koyarak da kazanabileceğinin net bir maçıydı bu. Net bir örneğiydi. Çok anlattım bu maçları. Çok anlattım. Hani bazen isyan maçları vardır dedim. O da buydu. Direnç gösterdi. Yılmadı. Kadıköy dedi burası. İşte gitti 1-0 yaptı. Biz öndeyiz dedi. Ha, bunlar lazım. Bunlar lazım. Bence Stuttgart Fenerbahçe'yi kötü gidiyor. Tamam mı? Analizlerini yapmışlar. Kötü gidiyor. Biz burada gelip rahat bir maç oynarız. Bunlara 2-3 atarız. Gideriz havasındaydı. %100 eminim. O kavga, Deniz Undav'ın yaptığı kavga tamamen oydu.